Olur. Gönlünü Muhammed'ime ver diyor Allah. O emre bir kere itaat et. O emre bir kere itaat et. Men yuti'ir Resul ayetine bir kere itaat et. Ashabım benim yıldızlarım gibidir. Hiç ayırmadan ashabım benim yıldızlarım gibidir. Hangisine uyarsan bana getirir. O ashabı da hiç ayırt etmeden, dedik ya biz ashabı tartamayız. Biz kim olacağız tartalım? Ashabın, ashab-ı kiram radıyallahu anh mecmain hazaratının bir tanesine hangisi olursa olsun şöyle bir hayatını ara, hayatını, hayatını, gidişatını bir ara. Bak gör bakalım. Dayanabilir miyiz acaba? Dayanabilir miyiz acaba? İmkanı var mı? Ashab hayatının yaşadığının beşte ikisi kainata taksim olsa gülmek haram olur be. Gülmek haram olur insanlara. Ama Allah Resulü ne dedi? Allah Resulü kolaylaştırdıkça bizim Müslüman zorlaştırıyor. Allah Resulü kolaylaştırdıkça bizim Müslüman zorlaştırıyor. Neden? Cehilden. Heh, işte onun için Baba Ali'ye gelirsin de o kapıyı vurursun. Bu sahte benlik libasından bir sıyırır adamı, manayı hakikatin çıkıverir meydana. Tak tak çıkartır. Au, hemen çıkartır meydana. Sen busun der. Bitti o kadar. Bunu da böyle ağzından söylemez zaten. Hali meydana koydu mu iş biter. Sen busun. Bak şimdi kendi kendini bir yokla. Bizim bir abimiz var, o da burada. Manen babam mesabesinde. Onun bir sözü vardır, onu söyleyeyim. Hevayı ser eser serde, hevayı ser eser serde. Efendim nerede, ben nerede? Bir bak, <laughs> bir bak kendini yokla. Cenab-ı Peygamber'e ne kadar yakınsın, ne kadar muhabbetin var, ne kadar ahlakına talipsin. Ahlak, ahlak, illa ahlak, illa ahlak. Bir adam yirmi dört saatini hiç durmadan namaz kılsa ve aynı günde de oruçlu olsa, haccını bitirmiş olsa, söz benim değil, kainatın fahri ebedisini naklediyoruz, ona göre dinleyin. Ahlakı var mı yok mu? Ahlakı yok. İbadetinden kâm alamaz dedi. İbadetinden kâm alamaz. Alamaz. Bugün günaha girenler var ya, böyle gıdım gıdım günaha gir. Enayi onlar be, aptal. Günaha mı gireceksin? Ulan adam akıllı gir günaha. Zor olana kadar günaha gir. Huzur-u ilahiye durduğun zaman Allahu Ekber dedin mi? Sübhaneke oku ama. Elham'ı da oku, Zamm-ı Sure'yi de oku. Allahu Ekber deyip de yaptırtma gönlüne işte. Yaptırtma. Ondan ileri geliyor. Ne günahın tadını alıyor herif. Tövbe estağfurullah. Ne sevabın tadını. Neden? İkisi de yarım. İkisi de yarım. Hazreti Mevlana öyle diyor. Günaha girecek misin? Gireceğim. Adam akıllı gir diyor. Adam akıllı gir günaha. E, yarı buçuk girilmez günaha. İslam'a girecek misin gönülle? Muhabbetin var mı arkadaş? Aşkın var mı? Var. Adam akıllı gir ama. Bütün muhabbetinle gir. Gönlünün en ufak kenarında bir pas leke kalmasın. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la dolsun o gönlün de Allahu Ekber dediğin zaman namaz olsun ya.
<coughs> Ne ondan kâm alabiliyor, ne bundan kâm alabiliyor. Bütün hayatı boyu ah almakla geçmiş adamın. Bütün hayatı boyu ah, ödü kopuyor. Ödü kopuyor adam. Ben diyor günahkarım diyor, eziliyor, büzülüyor, bilmem ne yapıyor. Kainatın fahri ebedisi de oradan diyor ki bak, üzme kendini, sıkılma, terleme. Sen de bağırıp durma. Peki <clears throat> ne yapayım? Bana günde on tane salatü selam ediver. Bana günde on tane salatü selam et. Onu söylüyor. E, Allah Resulü muhtaç mı bizim salatü selamımıza? Yok. Beşeriyet muhtaç. Niçin? Saadetin anahtarı, nasıl cennetin anahtarı la ilahe, ne diyor? La ilahe illallah miftahül cennet. Cennetin anahtarı la ilahe illallah. Bir de ebedi saadet var o cennette ya. O saadetin anahtarı da salatü selam idi. O cennetin anahtarı la ilahe illallah ise ebedi saadetin de anahtarı salatü selam idi. Onun için hiç bizim kaybedecek vaktimiz yok. Diyeceksin senin önünde burada şimdi kayboluyor vakitlerimiz. Burada kaybolsun. Günah bana ait. Burada kaybolsun yeter ki. Hiçbirimizin vakti yok. Sayılı nefesleri mi tüketeceksin? Bak kardeşim, bu ekmek istemez, para istemez, su istemez, yemek istemez, hiçbir şey istemez. Sokakta gidiyorsun, tamam. Abdestli olursan daha iyi. Mümin abdestsiz olmaz zaten. Abdestsiz olursan daha iyi olur. Olmadın. Temiz misin? Mesele kalmadı. Elin de cebinde gidiyorsun. Elin kârda, gönlün yârda olsun. Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed. Yürü. Efendim işte ben şimdi bir tesbihat var. Evet otuz yedi buçuk kere onda dokuz bilmem kaç. Bırak öyle şeyleri ya. Bırak. Tesbihe mesbihe lüzum yok. Yürü, salatü selam okumana devam et. Salatü selam okumana devam et. Ecelinin eriştiğini kabul et ya bir an için. Dilin Allahümme salli ala Muhammed diyor be kardeşim. Allah bunu bilir miydi bilmez miydi yani? E bilirdi. Ne zararı var? Yok. Beşer bekliyor şimdi. Bakıyor bakalım ne zaman sallayacak kudret. Başladı mı lamba? Rın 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 gidiyor. Herkes sıfır numara Müslüman kesiliyor. Allah öyle demiyor ki Kur'an'da. Kulum ben seni halk ettim mi çirkin bir su parçasından? Öz Türkçe söyleyeyim. Ettin ya Rabbi. Hini mevtine kadar, ölüm anına kadar ben seninleydim. Sen kiminleydin ya? Al sana bak en basitini söylüyorum. Sen kiminleydin? Onu söyle. Düşün şimdi bakalım kiminlesin? Allah bu söylemeye çalıştıklarımın ilk önce tesirini benim üzerimde, sonra da buradaki dinleyenlerin üzerinde halk eylesin.
Amin.
Allah cümle alemi İslam'a hakikaten dini celili İslam'dan haz duymayı nasip eylesin.
Amin.
Lillahil Fatiha. Adamlar orada kalmış.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.